İYİ Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan avukat yazar İrfan Sönmez, il başkanlığına aday adaylığı başvurusunu yaptı. 14 Mayıs'ta yapılacak 28. dönem milletvekilliği genel seçimlerinde İYİ Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan avukat yazar İrfan Sönmez, il başkanlığına giderek resmi müracaatını yaptı. İYİ Parti Elazığ Milletvekili aday adayı İrfan Sönmez, adaletin önemine vurgu yaparak milletvekili olması halinde Elazığ'ın sorunlarının çözüleceğini söyledi.
Adaylık çok önemli değil. Ben genel merkezdeki arkadaşlara istirham ettim. Dedim ki sizin beni seçmenizi istemiyorum. Yani Ankara'dan birilerini atayıp sen bir, sen iki, sen üç. Beni bir yapsanız bile istemiyorum. Beni bir yapacaksa Elazığ'daki hemşerilerim yapmalı. Önce benim partim yapmalı. Benim partim bana güvenmiyorsa, buradaki arkadaşlarım bana güvenmiyorsa öyle bir adaylığı istemem. Eğer bu millet bana teveccüh eder, bu imkanı sağlarsa dilsiz bir milletvekili olmayacağım. Elazığ'ın problemleri söz konusu olduğu zaman en önde savaşan ben olacağım. Benim birinci meselem Elazığ'ın problemleri olur. Eğer sizler destek olursanız, gereken desteği, güçlü desteği verirseniz bizim Elazığ'da aşamayacağımız engel yoktur. Nerede isterlerse oturup konuşmaya varız. Psikolojik olarak sakın umutsuzluğa kapılmayın. Biz Elazığ'da bir milletvekili değil, iki milletvekilliğini hedeflemeliyiz.